Merhaba arkadaşlar. Tuğçelik hissesini inceleyeceğiz. Tuğçelik hissesinin e, T L'deki hedefi tamamlanmıştır. Dolar bazlı hedeflerine bakalım. Dolar bazlı da hedefi görülmekte arkadaşlar. E, dolar bazlı da gidebileceği benim gözümde maksimum seviye beş dolar civarı. Şuraları ben e, dikkate almam. Belki satış için çok riskli bir bölge olabilir. Ee, peki bu hisse nereden dönmüş ve neden dönmüş? Evet. Şurayı hemen belirliyoruz. Şurası, şurası, şurada hem çıkış için teyit almış hem düşüş için teyit almış. Bu bölge güçlü bir bölge. Peki bu hisse nereden destek alır ve nereden dönebilir? Ee, dönmesi için şurası makul bir seviye. Ama bu çizgi biraz daha aşağıya kayabilir mi? Onu kontrol edeyim. Şöyle yapsak. Evet. Evet. Günlükte bakalım. Şu mumun ucu nereye gidiyor acaba? Bir onu kontrol edelim. O önemli çünkü. Burada bir teyit almış. Evet. Şu bölge arkadaşlar. Şimdi bu hisse için iki yorumum var arkadaşlar. Ee, bu hisse iki tane destek noktası çalışıyor. Biri burası, biri burası. Ya burada e, tahtacı malı tam toplayamadığı için e, şu korkutucu bir hareket yapmak istedi. E, ya da e, tahtada nasıl söylesem ani giriş çıkışlar diyeyim. Yani günlük al satçıların işlem yaptığı bir gün de olabilir.
Burada o korkutma hareketini yapmış da olabilir. Ama eğer onu yapmadıysa e, bu bölgeyi, şurayı güçlü bir teyit bölgesi olarak, destek seviyesi olarak çalışmak istiyor olabilir. Peki bu hisse ne zaman çıkar? Yani şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu destek noktasına değmesi lazım çıkış için. Yani bunu söyleyebilirim. Yani şu an e, bakın iğneler zaten gittikçe e, destek seviyesine yaklaşıyor. Tuğçelik de zaten biraz e, yavaş hareket eden bir hisse. Yani takip etmekte fayda var arkadaşlar. Şurasında da bir direnç bölgesi var. O direnç bölgesini de kontrol edelim. Burası nereye gidiyor? Evet, fazla gittik. Fazla da önemli bir nokta değil arkadaşlar. Şurası ama bir alttaki çizgi çok önemli. Şurası, yani şu çizgiyi kırdıktan sonra önü açık gibi görünüyor arkadaşlar. Ta ki nereye kadar? En güçlü bölgeyi de belirleyeyim size dirençte. Şu bölge biraz dikkat çekici. Bir de şurası. Bunu günlükte bakalım. Evet. Şu seviye ve şuradaki seviyeler direnç bölgesi olarak çalışabilir arkadaşlar. Daha sonrasında e, şu bölge direnç bölgesi ve daha sonrasında benim için satım noktası, hedef bölgesi diyebiliriz. <clears throat> Bir de dört saatlikte bakmaya gerek var mı? Buraya bir dört saatlikte bakalım tekrardan.
dört saatlikte bakın ee, biraz daha netleşti. Şurada tahtacı aslında niyetini belli ediyor arkadaşlar. Şurayı. Bakın şuralar. Yani her defasında bakın denemiş, kalkmaya çalışmış, çakılmış. Denemiş, kalkmaya çalışmış, çakılmış. Ya bu çizgide çizgiye değmesi artık kesin gibi bir şey yani. Bu çizgiye değmeden yani şunu söylerim ben, kesinlikle yukarıya yönlü hareketini yapamaz. Yani dolarda da bir seksen yedi civarında arkadaşlar. Yorumum bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.